Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Assassin's Creed Revelation Achievements eklentileri geldi. Yani başarımları geldi. Bunları nasıl kazanıyoruz ona bakacağım ben de. Bu bildirimi görünce merak ettim. Çünkü oyunu daha önceden bitirmiştim. İşte Ezio'nun hareketlerini takip edin, İstanbul sizi bekliyor tarzında şeyler yazıyor. Şimdi bir açıp oyuna bakalım başarımlarımızı nasıl alacağız. Ne diyor? Son kaydını bulamadık, problem falan diyor. Neyse. Devam diyelim. Bakalım ne olacak. Yani daha önceden elde ettiğimiz başarımları bize verirse güzel olur. Zaten oyunu %80 oranında tamamlamışım. Hikayeyi tamamen bitirdim ama ayarlarda da sanki daha önceden şöyle bir şey vardı. Görüntü yırtılması yaşıyordu bu oyun. Öyle bir sorunu vardı. Buradan dolayı mıydı? Ayarları ben yine de fullleyeyim bakalım. Belki de bu sorunu da düzeltmişlerdir. Şöyle bakıyorum. Hepsini yükseltiyorum. Tamam. Hikaye moduna giriş yapalım. %80 oranında tamamlamışım zaten dediğim gibi. Oyuna giriş yaptık. Başarımları şu an nasıl alacağız? Hiçbir şey yapmadan bir çıkalım bakalım oyundan. Bir de o şekilde deneyelim. Oyuna girişimizi yaptık. Kaydımızı açtık. Oyundan geri çıkıyoruz. Windows'a çıkış yapalım. Evet. Tamam, bulut eşleşmesi tamamlandı ve achievement'larımız geldi. Yani başarımlarımız geldi. Acaba ne kadarını tamamlamışız? Oo, bayağı bir gelmiş. Bir sürü başarım kazanmış olduk. Güzel oldu bu ya. Zaten emek vermişiz, oynamışız daha önceden. Başarımlarımızı da almış olalım. Burada 48'e 17 başarım kazanıldı diyor. Diğerlerini de oyunu oynayarak nasıl görevler yapılması gerekiyorsa yapıp toplarım, almaya çalışırım hepsini. Ya da acaba şimdi Kapadokya'daydım ben orada. Bir de şimdi gidelim bakalım, oyuna girelim.
İstanbul'a geçelim. Belki de oradan da eklenti verebilir. Ya da biraz burada hareket ettirelim. Yani sadece bir kez mi girip çıkmak yeterli, yoksa oyunda biraz aktif olmak mı gerekiyor acaba, ona bakalım. Şöyle biraz boş boş dolaşalım. Gemici amcanın yanına gidelim, bir konuşalım bakalım. Bizi götür İstanbul'a. Kapadokya'ya da gemiyle gelmeyen de ne bileyim yani. Tamam, İstanbul'a geçiş yaptık. 29.000 akçe biriktirmişim, helal bana. Zaten her yeri satın aldım, çıkalım. Yine bulut eşleşmesini tamamladı ve ekstra herhangi bir başarım gelmiyor. Demek ki görevleri tek tek yapmamız gerekiyor. Yani diğer başarımları da oynayarak elde edeceğiz. Assassin's Creed Revelation başarımlarını nasıl aldığımızı görmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Birkaç tane oyun için kendim Türkçe yama yapmıştım. Yani Türkçe çevirilerini yaptım. Onları da kanalımda paylaşıyorum. Sevdiğim oyunları yapıyorum. Umarım siz de seversiniz. Takip edin lütfen. Görüşmek üzere.